Selam dostlar, ben Ömer ve burası Rotasız Frekans. Sabah erken kalkan insanların daha başarılı olduğuna dair o meşhur inancı bilirsin. Güne erken başla, başarı senin olur. Sanki hayatın sırrı alarmı altıya kurmakmış gibi. Ama gel bir düşünelim. Gerçekten sabah erken kalkmak mı başarıyı getiriyor, yoksa o alarm çaldığında neden kalktığını bilen insan mı fark yaratıyor? Aslında mesele saat değil, disiplin. Çünkü sabah erken kalkmak bir sonuçtur. Neden değil. O saatte kalkmayı seçen insan kendi kararına sadık kalabilen insandır. İşte o sadakat, o devam etme hali başarıyı doğurur. Motivasyon dediğin şey gelir geçer ama disiplin, o sessiz, gösterişsiz güç hep oradadır ve çoğu zaman fark edilmez. Ta ki bir gün senin yerinde sayarken o disiplinli biri çoktan yol almış olana kadar. Belki de mesele erken kalkmak değil, ertelemeden kalkabilmek. Bu bölümde motivasyonun seni neden yarı yolda bıraktığını ve disiplinsiz bir planın neden hiçbir yere götürmediğini konuşacağız. Ben Ömer, burası Rotasız Frekans. İyi ki geldin. Motivasyon çoğu zaman sabah kahvesi gibidir. İlk yudumda içini ısıtır, bir enerji verir ama biraz sonra etkisi geçer. Bir video izlersin, bir söz duyarsın, tamam ben artık hazırım dersin ama birkaç gün sonra o his buhar olur gider. Çünkü motivasyon anlıktır. O duygulara dayanır ve duygular dalgalanır. Bazen dibe vurur, bazen zirveye çıkar ama hiçbir zaman sabit kalmaz. İşte bu yüzden sadece motivasyonla bir hedefe yürümek, rüzgarla gemi sürmeye benzer. Rüzgar kesildiğinde ortada kalırsın. Motivasyon güzeldir ama seni yalnızca başlatır. Devam ettiren şey disiplindir. O ilhamın gelmediği sabahlar var ya, işte asıl orada belli olur kim gerçekten istiyor. Çünkü bazen hiçbir şey hissetmezsin ama yine de kalkar, yapman gerekeni yaparsın. O an büyümezsin belki ama kendine verdiğin sözü tutarsın. Ve işte tam orada sessizce bir şey değişir. Disiplin, motivasyonun bıraktığı yerden devralır seni. İlham yoktur ama irade vardır. Ve irade duygulardan daha güçlü bir yakıttır.
Disiplin. Disiplin dışarıdan bakıldığında sıkıcı görünür. Renkli değildir, parlamaz, kimse onunla övünmez ama o sessiz tekrarların içinde bir güç gizlidir. Bir plan yaparsın. Her sabah aynı saatte başlarsın. O gün canın istemese bile o planı uygularsın. İşte o an kimse fark etmese de içindeki kaslar güçlenir. Disiplin duyguların kölesi değil, kararlarının efendisi olmaktır. Bir gün ilham gelir, bir gün gelmez. Bir gün moralin yüksektir, ertesi gün yerlerde. Ama disiplin tüm bu iniş çıkışlarda seni dengede tutar. Çünkü o duygulara değil, kararlara bağlıdır. Motivasyon seni başlatır. Ama bitiş çizgisine sadece disiplin götürür. Ve o bitiş çizgisine vardığında kimse alkışlamaz belki. Ama sen bilirsin her adımını kendi kararlılığınla attığını. Disiplin bazen sessizdir ama sonuçları hiç sessiz olmaz. Gerçek hayat işte tam da bu anlarla doludur. Bir sabah alarm çalar ve sen o tatlı uykunun içinden kalkmak istemezsin. Motivasyon yoktur, enerji yoktur, belki sebep bile yoktur. Ama yine de kalkarsın. Kimse görmez, kimse alkışlamaz ama sen bilirsin. O kalkış bir galibiyettir. Bir gün gelir, yaptığın işi kimse fark etmez. Ne bir aferin duyarsın, ne bir teşekkür. Ama sen yine de devam edersin. Çünkü artık motivasyonla değil, kararla yürüyorsundur. Bir proje yavaş ilerler, bazı günler hiç ilerlemez ama sen masanın başına oturur, bir satır, bir cümle, bir adım daha atarsın. Belki küçük görünür ama işte fark tam orada doğar. Motivasyon yokken devam eden insan kendini değil, kararını temsil eder. Çünkü o artık hisleriyle değil, kendine verdiği sözle hareket ediyordur. Ve o söz her tekrarında seni biraz daha şekillendirir. Biraz daha sabırlı, biraz daha dayanıklı yapar. Başarı aslında karmaşık bir denklem değildir. Formül basittir. Süreklilik artı tutarlılık eşittir sonuç. Ve bu formül sadece isteyenlerin değil, devam edenlerin kazandığı bir oyundur. Disiplinin kazandırdığı en büyük ödül başarı da değildir. O sadece yan üründür. Asıl ödül kendine duyduğun güvendir. Her sabah planına sadık kaldığında kendine sessizce bir mesaj gönderirsin. Ben söylediğimi yapabilen biriyim.
Ve işte bu cümle dışarıdan gelecek her alkıştan daha değerlidir. Çünkü o onay içeriden gelir. Kimseye kanıtlaman gerekmez artık. Bir noktada fark edersin. Artık ilhama ihtiyaç duymazsın. Çünkü sen zaten yolun üzerindesindir. Motivasyonun iniş çıkışları seni sarsmaz. Çünkü sen kendine güvenmeyi öğrenmişsindir. Disiplin senden bir makine yaratmaz. Sadece sözünün sahibi bir insan yapar. Ve o noktada başarı bir sonuç değil, sadece yan etkidir. Disiplin dışarıdan bakıldığında sıkıcı görünebilir. Her gün aynı şeyleri yapmak, aynı saatlerde kalkmak, aynı düzende yaşamak ama bir gün dönüp baktığında işte o sıkıcılığın seni ne kadar uzağa taşıdığını fark edersin. Çünkü büyümek her zaman büyük adımlarla olmaz. Bazen sadece küçük kararlara sadık kalmakla olur. Bazen bir gün daha vazgeçmemekle. Motivasyon geçer ama disiplin sessizce kalır ve seni her defasında yeniden inşa eder. Yavaş yavaş anlarsın disiplinin seni sınırlamadığını, aksine özgürleştirdiğini. Çünkü ne zaman ne yapacağını bilmek hayatın kaosunda bir güven alanı yaratır. Ve belki de başarı tam olarak budur. Kendinle barışık bir istikrar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlulukla kalın. Ben Ömer. Burası Rotasız Frekans. İyi ki geldin.